Erdoğan Paşam, size de sorayım. Yani böyle bir uzunca açıklama yaptı. Ha şimdi o maskeli adam, maskeli adam dedi İzzettin El-Kassam Tugayları sözcüsü Ebu Ubeyde 17 gün sessizdi sözcü. Ama 65. günde önceki gün bir açıklama yaptı. Buradayız dedi. 180 zırhlı aracın etkisiz hale getirildiğini söyledi. Çok geniş çerçevede direnişin sürdüğünü söyledi ve İsrail ordusunun tutunamadığını belirtti. İşte bunun üzerine Arap basını sözcüsü bir açıklama yaptı ve dedi ki ha o maskeli adam şimdi çıkar bu görüntüler üzerine, yani Gazze'nin taş taş üstünde kalmamış o harap görüntülerini paylaşarak bu görüntünün üzerine bir de kazandım der. İşte sizin kazanmanız buydu dedi. Yani Erdoğan Paşam, özür dilerim, özür Paşam.
Estağfurullah.
Yani bir anlamda kazandınız ama nasıl kazandınız ama geliyor bu. Siz bunu ne olarak değerlendiriyorsunuz? Yapılan bu açıklama ve gelinen son durum.
Şimdi şöyle düşünüyorum ben. Malumunuz biraz evvel söylediniz yani Netanyahu'nun efendim işte koltuğu sallantıda. Bu arada şunu söylemek isterim. Amerika Birleşik Devletleri de biliyorsunuz zaman verdi İsrail'e. Zaman nedir?
Öyle söyledi, evet.
İşte Aralık sonu veya en geç Ocak başı. Neden? İşte Amerika Birleşik Devletleri'nde seçim var. Bir an evvel Biden bu konunun halledilmesini istiyor. Ama İsrail de bunu halledebilecek konumda bu kadar gün içerisinde halledebilecek gibi görünmüyor. Bu Hamas'ın direncini arttırıyor. Onu öyle söyleyeyim. Yani Hamas tabii ki şimdi bu konuda efendim işte başkaları ne der o bambaşka bir olay. Aslında ben bu işin kurgu olduğunu başından beri söylüyorum. Yani bir kurgudur bu. İsrail'in başlatmak istediği bir kurgudur. Bunun da işte sonunda elbette ki yani yanlış da anlaşılmak istemem. Kurgu olduğunun birçok delili görüldü. Şimdi tabii ki Hamas'ın direnci elbette bu nedenle durmayacak. Yani biliyor ki ocağın 15'ine kadar dayandım mı ben, ondan sonra Amerika Birleşik Devletleri dayanamayacak. İsrail'e dur diyecek. Ve bunun sonucunda evet çok büyük kayıplar olacak ama bunun sonucunda Filistinliler daha büyük bir kazanca geçebilir mi? Onu göreceğiz daha ileriki zamanda.
Zaman. Peki efendim. Evet, siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani kazanmak bu mu?
Şimdi ben de
İşte kazandıysan bunu kazandın falan gibi bir açıklama.
tabii komutanıma katılıyorum. Fakat burada şunu kaçırmayalım. Konu Hamas'la mücadele değil. Hamas'la mücadele olması için şunu yapması lazım.
O zaman bu kara kuvvetlerinin girip, konu Filistin'de yani Gazze'yle mücadele. Kara kuvvetlerinin girip şu içerlerde ve şurada dair. Şimdi orada Genelkurmay Başkanı seviyesinde Han Yunus'ta görüntü veriliyor. Tamam, demek ki buraya girmişler. Tamam, başarı kendi açılarından. O görüntüyü vermek bir başarı. Ama önemli olan şu meskun mahallelerin koyu olduğu bölümlere o birliklerin girmesi lazım. Bunu zamana yayarak, yani komutanım dediği gibi işte ocağı hani geçirtti ondan sonra zamana yayarak 6 ay hatta devam ettirelim. Yani biz zaten bunlar burada işte açlıktan susuzluktan ölür mantığı uluslararası kamuoyu, Amerika'yı bırakın, uluslararası kamuoyu bu konuda sesler gelmeye başladığı için bir başarı kriteri olarak karşımıza çıkamaz. Dolayısıyla ne yapması lazım? Normalde Hamas'la mücadele ise konu, buralara girmesi lazım. Tabur seviyesindeki birliklerle buraları sektörle bir girmesi lazım. Girmiyor. Niye girmiyor? Tam anlamıyla yani bak buraya girdi. Şuraya bir hat açtı. Yani 3'e böldü gibi. Şuraya gelince tam bölmüş olacak.
Evet.
Tamam, iyi.
Ve yani bütün Gazze halkı da bakın 1.900.000 kişi yerinden edilmiş durumda. Yani oraya gidin, orası Han Yunus dediği bölge, orası güvenli dediği yerde de zaten vurmaya başladı. Bir Aralık'ta ateşkesi sona erdirdikten sonra. Çünkü orada şey vardı, Yahya Sinvar var orada diye vurmaya başladı. Oradan şimdi Refah'a doğru gidiyor. Yüz binlerce kişi. Yani burada yapmaya çalıştı.
İyice sıkıştırıyor.
Evet, evet, Refah.
Filistinlileri başından beri söylediğimiz, komutanım da söyledi, ben de söyledim.
Evet.
Filistinlileri buradan sıkıştırıp bu kapıları açtırıp göndermeye yönelik bir harekat bu. Yani şimdi şöyle dağ taşı bombalayarak, yani şöyle olsaydı anlardık. Burada sırf Hamas olsaydı, yani başka hiç sivil işte Filistinli falan sadece karşısında Hamas'la İsrail ordusu savaş yapıyor. O zaman burayı külliyen bombalamasının mantığı olurdu. Ama şimdi burası Dresden ve Hamburg bombalarından bir farkı yok. Yani İkinci Dünya Savaşı'nın son günlerinde yapılan yüksek çaplı 1000 uçakla şeyin yaptığının bir farklı ölçeği. Dolayısıyla buradaki bu bombalamanın amacı zaten ölü hayatını kaybeden insan sayısına baktığınız zaman Hamaslı aralarında yok denecek kadar az. Geçen size yaptığınız programda 3 tane, işte komutanım da vardı yine, 3 tane derin mermi çukuru vardı. Hatta Amerikalı gazetesi soruyor. Bari diyor Hamaslı'yı etkisiz hale getirdiniz mi diyor.
Geletiririz.
Evet diyor, onu yaptık diyor. O arada 200-300 kişi ölmüş. Yani o arada 400 kişi ölmüş.
400 kişi öldü, 500 kişi yaralandı, 1000 kişilik korkunç bir tablo.
Düzeltiyorum. Tabii. Demek ki burada konu Hamas'la mücadele değil. Hep şu sıkıştırıp aşağıdan gönderme. Niye yukarıdan başladı harekat? Yukarıdan başlamasının amacı yukarıdaki aşağı, şimdi aşağıya da sıkıştırarak buraya doğru gönderme çabası olduğunu değerlendiriyoruz. Bunu Mısır'daki seçimler var yakında.
Evet.
Mısır'daki seçimlerden sonra tabii ki bu Amerika'nın işte Ocak'ta durun gibi bir şey var. Ne kadar dinler onu bilmiyoruz. Ama Mısır'daki seçimlerden sonra acaba Hani Sina'ya doğru gönderebilme şansını zorlamak için bir insani dram. Yani yemeğin olmadığı, suyun olmadığı, doğru düz binanın olmadığı çadırlarda yaşayan, hatta deniz kuvvetleri biraz önce gösterdiğiniz sizin burada 76'lık otomeler öyle hücum bot da buraya atıyor. Yani hava kuvvetleri atıyor, kara kuvvetleri atıyor topla, bir de deniz kuvvetleri atıyor. Yani şuraya sadece hava kuvvetlerinin mühimmatını dahil etmemek lazım. Çok ciddi miktarda 155'lik, 105'lik topçu atışı var. Hava kuvvetleri zaten var. Komutanım çok ifade etti. Bir de deniz kuvvetleri atışları var. Demek ki bu kadar, yani şöyle 76 milimetrelik topla seri atıyordu. Bir dakikada 60 tane kadar atar o. Bir Hamas'ı falan vurma gibi bir şey yok. Yani orası mesela bir tepe olsa, orada bir mevzi savunması olsa, diyelim ki şurada bir mevzi savunması yapan bir yer var. Deniz kuvvetleri buradan destek veriyor. Tam olabilir. Ama 76'lık topla, uçak bombasıyla, onunla bununla böyle meskun mahalde bir Hamas'la mücadeleyi değil.
Evet.
Amaç Filistinleri aşağı doğru, bakın yukarıdan başlayıp, bakın tekrar söylüyorum, yukarıdan başlayıp kademe kademe aşağı doğru sıkıştırıp, hatta buna farklı bir örnek de vermiş. Her seferinde vermeyelim çünkü çok hoş bir örnek değil.
Evet.
Buraya doğru göndermez. Sizin şurada hatta bir alan da açılmıştı limana yanında.
El Mevasi'ydi. Orayı unuttu artık. Yani o El Mevasi'ye gidin falan meselesi, onun için haritadan onu çıkardık.
Evet.
Yani El Mevasi'ye gidin orada bekleyin diyordu. Artık orası da yok. Bakın tahliye uyarı bölgesi diye şu iki tane karşılıklı bölgeyi.
Her tarafı bombalı.
Evet. Buradan da evet buradan çıkacaksınız diyor.
Şurayı kapat.
Buradan söylediği, yapmaya çalıştığı nedir Özgür Paşam? Şuradan bir yol açıp Han Yunus'a gireceğim.
Bakın şurası,
Evet. Evet.
ana yol. Selahattin yolu.
Evet.
Şimdi böyle zaten bölünmüş. Şimdi buradan böldü Zeytin Mahallesi'ni oradan. Bir de Han Yunus'tan böldüğün zaman A, B, C sektör olarak 3'e ayırmış oluyor.
Bu arada denizden de, yani böyle işte denizden de hücum için buraya yığdığını söylüyor. Zaten obüslerle vurdu.
Tabii.
Nahal Özen obüslerle vurdu. Nereye vuruyor? Vurduğu yerde yani Zeytun Mahallesi. Ve o nokta hala kuzeyi vuruyor yani. Kontrol altına aldım, şöyle yaptım, böyle yaptım dediği kuzeyi vuruyor an itibarıyla.
İçeri girmesi lazım.
Evet.
Normalde askeri anlamda burayı kontrol altına alması için mesela Eskişehir bölümü var ya, bak Sücaliye, Sabra, buraları falan vuruyor ama vurmak tabii ateş desteği önemlidir ama fiilen buraya birliklerin girmesi lazım. Girmediği takdirde burayı kontrol altına alamaz. Eğer Filistin, ben daha da ileri götürüyorum. Bakın burada yalnız şunu söyleyeyim. Eğer Filistinleri buradan gönderirse Sina'ya, Netanyahu zafer kazanmış olur. Bak 2-2 daha 4, bunu hiçbir zaman şey yapmayalım. Yani buradan Filistin'e tahliye. Çünkü niye? Buraya İsrail ordusunun girebilir de, bakın şuralara girebilir de, zayiatı gözü alırsa girebilir de, alır almaz kendileri bilir. Ama bu nüfus burada olduğu sürece, bu kadar insan burada yaşadığı sürece tam kontrol altına alması imkansıza yakın bir şeydir.
Dolayısıyla buradaki onlar için başarı kriteri bu nüfusun gönderilmesidir. Eğer Sina'ya gönderirlerse yarın bir gün Sina'dan atılacak, yani şuradan güney oluyor burası, bak Sina şuradan atılacak birkaç mermiyle bu sefer 5 sene sonra 10 sene sonra oraya yönelik bir yayılma müdahalesi veya bahanesi oluşacak.
Beşir.
Buna bu şekilde bakmak lazım.
Zaten geçmişte yani bütün bu Filistinlerin maalesef evinden, yurdundan olan Filistinlerin bütün komşu ülkelerde yaşadıkları, yaşattıkları çok acı olaylar var. Yani Ürdün de bunu istemediğini çok net olarak söyledi. Evet. Mısır da bunu istemediğini söyledi. Zaten en başta yani kategorik olarak bunun reddedilmesi, ya orası Filistinlilerin toprağı, evi. Oradan sen atamazsın. Bunu Amerika bile söylüyor. Tabii ona da geleceğiz.
Burada iki bölüm var.
Ben Siyonistim diyen Biden nasıl durduracak onu da.
Ürdün'le ilgili bölüm şu. Ürdün'ün demografik yapısında Filistinli nüfus, Ürdünlü Arap nüfusu geçmiş durumda. Aslında çoktan geçti de neredeyse geçecek falan diyorlar. Fakat geçmiş durumda. Psikolojik ve sosyolojik olarak dengelemek için işte kralla o Filistinli bir hanımefendinin evlenip bir ulus devlet inşası mantalitesi var ama hala bayağı ciddi ayrışmalar var. Mısır tarafında ise Sina'ya sürülürse bu insanlar, bakın Sina'da da çeşitli sebeplerden dolayı Mısır'ın tam askeri hakimiyeti yok. Çeşitli savaştan sonra yapılan anlaşmalarla tam kara gücünü burada bulunduramıyor. Dolayısıyla az sayıda asker bulunduruyor. Bu da kontrolsüz bir Hamas Filistin'i demek, İsrail'e saldırı demek, daha ilerleyen zaman İsrail'in de buna karşı bu bahaneyle Sina'yı da ele geçirmesi demek. Bakın biz şimdi bunu konuşuyoruz. Bir sonraki savaşın aslında yolu açılma çabası var. Yani bunu şimdi işte satranç gibi.
Satranç gibi. Aynı anda söyledik, evet.
Evet işte bunu evet, tebrik ediyorum. Bunu böyle düşünmek lazım.
Satranç gibi, evet. Yani bu vaat edilmiş topraklar falan diyerek Erdoğan Paşam bunu siz zaten her seferinde vurguluyorsunuz.
Tabii komutanımın uzmanlık alanı.
Ya bu vaat edilmiş topraklar diyerek asıl sebebi, yani asıl bunun beyninin arkasında ne olduğunu Cumhurbaşkanı Erdoğan da söyledi. Cumhurbaşkanı dedi ki yani biz burada konuşacağız. Bir, insaniyet namına zaten konuşacağız. İki, eğer burada susarsak, ki bizim susmak için hiçbir borcumuz yok nihayetinde, buna tavrımızı koyarız. Biz eğer susarsak yarın öbür gün bu işgalci fanatizm bizim topraklarımıza uzanır. Toprak da elden, yani vatan da elden gider dedi.